...verdikten sonra. Abi özür diliyorum performansının arasına girdim ama hani... ...seni hatırlatayım diye... ...insanlara. Tamam Alp Bey teşekkür ediyorum. <laughs> sen Bolça, devam Alp abi. Bolca Alp Bey için getirdim. şeyde yok normalde. Sonrasını işte her Ona zaman. Vurabilir. Geçen sene de burada problemi. Evet. Sen bunu böyle çekiyoruz. Çektikten sonra böyle toparlıyoruz. Bir dakika. Daha önce neyle katılmıştı? Sen hatırlat istersen. Efendim? Kırbacı e, şey yapmıştı geçen sene abimiz. Bu kırbacı getirmişti. Bunu çuvaldan yapmıştı. Islatıp böyle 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 sallayıp çok güzel vuruyordu. Bütün seyirciler korkuyordu. Ama ben bir senedir yapamıyorum abi. Sadece o. Bak abi hatırlatmak amaçlı girdim. Fazlalık olduğumu hissettim. Ben kaçayım en iyisi. <laughs> Ay, Aa! Alp bir beni ya. Kırbaçla bizi Alp. ben size çıkabilir <laughs> Ama bunu biraz çekmek lazım. Hallederim abi. Sen buyur öne. Sen değil de Alp daha çok abisi. <laughs> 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 Oo, oh, ay. Ha buy mu? Bu yapamıyor musun sen? Ya yapamıyorum. De de evet. Şimşek çakıyor. Evet. Bunu yapamıyor musun diyen eseri sahneye daha. Bravo. Ezel daha önce de söylemiştim. Bunu yapamıyorsun dersen, bunu yapamıyorsun dersen yapacaksın. Hayır ben Alp kardeşim... Alkışlar Ezel için. Hayır. Gayet rahat bir şekilde yapacak şimdi. Verelim. Merhabalar. Merhabalar abi. Kenara kaçalım. Süleyman abi kenara kaçalım. Hemen. İyi misin? Süleyman abi. Abi bir taktik verir misin? Eseri seyrediyoruz. Böyle çeviriyorsun. Çevirdikten sonra olduğu gibi geriye çekiyorsun. Tekrar bir daha sola çekiyorsun. He. böyle çeviriyorsun. Ters çevir bir daha tersi. Aynen. Gel, abi böyle, Gel abi böyle, Evet. Eser Yenerler <laughs> her işi yapabiliyor. Çeviriyorum. <laughs> evet. Gayet emin. Kendinden şu anda gayet emin. Böyle e çeviriyorsun. Hiç ters. <laughs> Hiçbir şüphemiz yok. Yapacak. Önce Abi çevir. bu tarafa doğru çevir. Daha çok çevir. Daha kafandan, çok. Kafandan. Dur, çevir. Daha çok çevir. çevir. Dur, sistemi çevir, öğrenip kendine vuruyorsun çünkü. O hiç hoş değil. Hayır hava. Bak dur. sopayı böyle ucundan çevirdim ucundan diyelim. sopayı ucundan tut. ucundan tuttum. Evet. Böyle çevirdim diyelim. Sonra te, birden tersi bu te bir gelin, daha bu tarafa mı yapacağım? Te gelin, te. Biraz daha hızlı çevir. Hızlı çevir. Hızlı, hızlı hızlı. Çevirdim. Terse çevir. Şimdi terse mi çevireceğim? Evet. Korkma. Sonra bir daha bu tarafa Kork mı? Korkma. Biraz çevir. Koşma. Onu durduramıyor. Durduramıyorum. <gülüyor> durduramıyorum. <gülüyor> Biraz kendinden elini çevir abi şöyle. Abi kendimi başlıyorum ben niye... <laughs> kötü davran. Ona <laughs> kötü davran. Ya bu, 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 Aa, bu Toprağa vuruyormuş gibi. Tamam. Şş, sen... Zeus'sun! Zeus'sun sen. Evet. Toprağa vurunca şimşek çakacak. Süleyman abi. Mümkün değil. Bir kez daha Süleyman bir göster. Evet. Abi sistem bize mümkün bize mümkün de. Ay, mümkün değil. sen, bir sen, göstereyim. göstereyim. Sen bir göster abi. Bak ben gel bizim... gel gel gel. Ben yaparım onu ya. Şimdi böyle dönüyorum. Böyle Zor attığım mi? zaman Zor. ses böyle gidiyor. Böyle düşsem ses bu tarafa gider. Buraya gel. bize yolla sesi. Ses tamam efendim. <laughs> Gibi. Buyurun Eser Bey. Eser bak. Abi bu ses bundan çıkıyor değil mi? Eser Bey bu şeker çuvalı. Şeker çuvalı. Yok evet. ben anlamadım yani. O Gerçekten anlamadım. Ağzımla çıkarsam yer misiniz? Yok. Yere vurur gibi. Yapabilen var mı bir bizim ekipte falan? Ben yapamadım. Demin çıkardın arkada ses. O böyle kamçı gibi vurdum onu. Bu başka. Eser bunu mu yapamıyorsun diye sormuştun ya Alp'e. Hayır. Evet, ben Eğer bunu yapamıyor. Şimdi... <gülüyor> <gülüyor> ya! Oluyor mu? kaçıyor. <laughs> ya elinden kaçıracaksın ya! Kafası... <laughs> <laughs> aman abi aman. Oluyor, oluyor, oluyor. Tam olacak ya. Oluyor. Oluyor abi, oluyor. Çevir, çevir! Biraz daha sen. Yere! <laughs> <laughs> Bari böyle bir şey yapayım. Ne yapayım bunda ben? Kaldım. E, alkışlar eserim. Çok özür dilerim. <laughs> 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 çok, çok iyi yaşayayım. Şey. Bir, yani yapamadım anlamadım da. Yani hiçbir şey yapamadım. Çok özür evet. diliyorum <laughs> şey, bir şey yapamaz ama Murat Bey'in yapacağını zannediyorum yani. Murat. Murat. Bir şey söyleyeceğim. Ben tek başıma rezil olmayayım. Gel beraber olalım. Gel. <laughs> Gel. <gülüyor> <gülüyor> Göreyim var mı? Eser gel Eser. Eğer ee, bir siz yani bana onu bir lazım. daha? Bak şimdi bunu böyle yavaş göstereyim. Gel. Şimdi yavaş. bunu böyle eser, çeviriyorsun. Eser. Çevirdikten sonra şöyle hızlı çekiyorsun. <laughs> ha kendi de dönüyor. Ya ben dönmem şey değil. Ben e, yani hızlı bir şey yapıyorum adam. yani. He. Yani. Sen buraya gel, buraya gel. Bir de ağır bir şey bu yani. Teşekkür ederim. Çekeyim mi? Hadi biraz. Ha? Çıtladı. Yok. Ya Yok abi. Bu yetmiyor. Yapacağım. <laughs> nereye yapıyorsun? Hahahahaha! Hohooo! Eee kolaydı! <laughs> Murat Boz bir şey de yapama! Şimdi <laughs> <laughs> bunu bilinmeyip hikayede yapamıyor, öğrenemez yani. <laughs> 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 Yoktu. Benim, adam, şey, adam. Ya, ben yoktum. Ben yoktum. Ben Buyurun. <laughs> <büyük ben> yoktu. <laughs> <laughs> Hayır şimdi şöyle bir şey var. Abi bana dedi ki bunu dedi. Öyle bir şey yok Esen. Bilmeyen, bilmeyen dedi iki ayda yapamaz dedi. Ben de abiye göre öyle yapıyordum. <laughs> Sonra gerçekten ağzımıza patlattı kendisi. Eşeri Bey yani benim gibi atamaz anlamında söyledim. Bir sefer hafif ses çıkardı ya. Hafif sesle rezil oldu. Herkes ayakta alkışladı ya. <laughs> Abi ikinci yapışında hafif çıkardı ya. Çeviriyorsun <laughs> terse mi? Ya çok evet. uyuz oldum ama yaptım denemeyeceğim. oldu çözmeye çalıştı o kadar. Ay Olmuyor. Murat boz yapıyor sen yaparsın. Eser. Bir kez daha deneme. Abi, olmuyor. Var mısın? <laughs> Yok musun? Ya. Yok, vallahi anlamadım. Ya anlamadım. Şimdi bak abi. Bunu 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 çevirdim. Dedim. Dur dur, gaza getirelim. Değil mi bu? Değil mi sistem o? Bir dakika sistemi... Sessizlik. Bu. Şşş. Bunun... Arkadaşlar sessizlik, sessizlik durdu. Tak yapacağım. Değil mi? Aynen aynen. Kendime vuruyor. <laughs> ya ne olur ya, ne olur rezil olmayayım lütfen ya. <laughs> burada binlerce insan izliyor. Murat Boz yaptı. Allah Murat Boz'un benden ne fa... Cumhur. <laughs> Yeter ya. Orada ezil, burada ezil. Ne Murat Boz'muş arkadaş ya. <laughs> Alp Kırşan eziyor. 10 tane mermer kırıyor. Bu ses çıkarıyor. Ben ne bu kazan kaynatır gibi. <laughs> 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 Hadi. Nereden çıktı o ses? Biraz Bir ses şey şey çıktı. Geliyor, geliyor, evet. Hadi, çıt çıt hadi. Oho! <laughs> Murat'ın sesi benimkine koyun, onunkinden alın. <laughs> İki el olmaz mı? Hareket tamam, hadi. Yerden çıktı söz. Nereden ha. çıktı? Alp yerden çıktı. Ya bu tam tersine değil mi ya? Son kez deniyorum bir daha da... Daha da, da bir şey var ona vuruyormuş gibi yap. Murat Boz'a vuruyor gibi yapayım. <gülüyor> <gülüyor> Nasıl yaparsın lan? Ben niye yapamıyorum? Şey, bu! O! <laughs> Dur hızımı almışken... Niye tam durduramıyor Şimdi... Şey. Ne yapacağım? Ters. Bileğini kıvırdım. oluyordu. Heh, oluyordu. Bunu bu tarafa değil mi abi? Tek elle mi? Acı elim acıyor artık. <laughs> Murat Bozu saygıyla e ve sevgili. <laughs> Tebrik ediyorum kardeşim. bari bir şey yapmamış olayım dedim ama daha da rezil oldum. Alkışlar <laughs> eser için. Bravo. Gel. Gel, gel, gel. Ay sen çok yaşıyorsun. İnanamıyorum ya. İkincide yaptığına gelse inanamıyor. Sana saygım yanılmaz arttı. <laughs> Bak evet. ihtimaz Gülşen'le düet eyvallah bir yana ama bu başka bir şey. <laughs> müzikal, kariyer, <laughs> müzikal kariyer tamam. Yakışıklık tamam ama bu nasıl yaptın anlamadım. <laughs>